Merhabalar, bugün sizlerle beraber motor nasıl güçlendirilir ve motor güçlendirirken hangi parçalar kullanılır onları size göstereceğim. Şimdi motora yazılım atmakla motor güçlenir fakat motorun ömrünü azaltırsınız. Çünkü motor tasarlanırken içindeki parçalar o yazılıma göre üretilir ve o yazılıma göre dayanıklılık gösterir. Siz bunun üstüne çıktığınız zaman malzeme dayanamayıp özelliğini kaybeder. Peki bunun önüne nasıl geçebilir? Bunun önüne geçmek için yazılım atmadan önce motor sökülür. Daha sonra motor buraya gelir. Motorun istenilen güce göre parça kullanılır. Atıyorum arabanız 500 beygirlik mi, 700 beygirlik mi veya 1000 beygirlik mi araba istiyorsunuz? Ona göre parça listesi çıkarılır. Parça listesi çıktığı zaman parçalar alınır, buraya gelinir ve motor burada toplanır. Daha sonra arabaya konduktan sonra yazılıma çıkar. Bu işin bilinçli yönü böyledir. Gidip fabrikasyon bir arabayı alıp turbosunu hibrit yapıp veya turbosunu büyüterek motoru açmadan yazılım atıp güçlendirirseniz motorunuzu kısa zamanda ele alırsınız. Peki bu neden olur? Şimdi örneklerini gösterelim. Bakın elimde görmüş olduğunuz yatak bir fabrikasyon yataktır. Yani orijinal bir yataktır. Şimdi bu yatağa yazılım at, turboyu büyüt, yüksek güç uygula. Bu yatak ne hale geliyor? Bakın bu yatak bu hale geliyor. Yatağın farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın nereden nereye geliyor. Bu yüksek basınç altında çalıştığı için dayanamayıp malzeme kendinin özelliğini kaybediyor ve inceliyor. Bakın şu incelik farkına da bakın. Yani bunu piston ve kol döve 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 inceltiyor ve motor saracak duruma geliyor. Bu yataktan kaynaklanan bir hasar ya da motorun yağından kaynaklanan bir hasar. Bunun birçok sebebi vardır. Buna bir sebep aranmaz. İkinci olarak peki hangi yatağı tercih edeceğiz? Bakın. Elimde görmüş olduğunuz yatağa bakın arkadaşlar. Bir de standart yatağa bakın. Umarım aradaki farkı gözle görülür bir şekilde çok iyi anlamışsınızdır. Peki bunların arasında gözle görülür bir fark var. Peki içindeki malzeme olarak ne fark var arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Bunda kullanılan malzemeler daha mukavemetli ve daha dayanıklı. Isıya karşı hem dayanıklı hem de darbeye karşı güçlendirilmiş yataklardır. Bu yatak ACL markasına ait olup Avusturya malı bir yataktır. Bu ise standart bir arabanın, atıyorum Fransız veya Alman bir arabanın yatağıdır. Bu yataklar bu iş için tasarlandığı için bu iş yapılırken bu yataklar tercih edilmelidir. Ama işte bunlar yüksek maliyete sebep olduğu için genellikle insanlar hazır motoru, yani fabrikasyon çıkışlı arabalara yazılım atıp motor güçlendirmeye çalışıyor. Tabi onu yaptıkları zaman da sonuç ne oluyor? Bu oluyor. Sonuç bu hale geliyor. Bütün iş çöp oluyor. Ara motorun çöp oluyor. Turbo gidiyor. Boşa masraf oluyor. Şimdi biyal kolunda ne tercih etmeliyiz?
Forged kolun arkadaşlar avantajları nelerdir? Bu görmüş olduğunuz kol yaklaşık olarak kol başına 200 beygire kadar dayanıyor ve 9000 RPM'e kadar dayanıklılık gösteriyor. Kol başına 200 beygir ne demek? Bu kollar R32'nin kollarıdır. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200. Şurada görmüş olduğunuz setup 1200 beygirlik bir arabanın setup'ını kaldıracak şekilde tasarlanmıştır. Siz peki fabrikasyon bir arabanın motorunu güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Yani motoru açmadan güçlendireceksiniz. Hemen onunla aradaki farkını göstereyim. Yamuk kol burada kendini çok belli ediyor. Bakın şu eksen kaçıklığına bakın arkadaşlar. Burada alttaki kolu göremiyorsunuz. Bu tarafta komple görüyorsunuz. Yani bu kolumuz sola doğru meyil etmiş durumda. Bu da yüksek basınca dayanamadığı için buradan burkulma meydana geliyor. Peki kolu değiştirmekle, yani bu kolu takmakla gene yetersiz kalıyor. Buna ek olarak ne yapacağız? Onu da gösterelim. Bu görmüş olduğunuz vidalar özel bir vidalardır. Bunlar ARP dediğimiz marka, yani şunun bu firmaya ait. ARP motor güçlendirmede kullanılan çok ünlü bir markadır. Bunu bilen bilir. Bunlar tercih edilir. Bunlar özel çelikten yapılan malzemelerdir. Yapacağınız setup'a göre değişiklik gösterebilir. Orijinal bir saplamayla forged bir saplamanın farkını göstereceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz saplama forged saplamadır. Standart bir motordan çıkan kol cıvatasını gösterelim. Bu standart bir motordan çıkan kol cıvatası. Bu da güçlendirilmiş bir kol cıvatası. Bakın. Aradaki fark bariz belli arkadaşlar. Görüyorsunuz kalınlık farkını ve malzemenin yapısını. Şu aradaki görmüş olduğunuz farka az demeyin. Bu çok büyük etkilere sahip. Bu malzeme sıkıldığı zaman şu kola, yani buraya arkadaşlar, malzemede uzama farkı oluyor. Bu malzeme oraya sıkıldığı zaman uzama meydana geliyor. Peki bu uzama niye meydana geliyor? Bu malzemedeki yılların vermiş olduğu yorgunluktan dolayı diş uzuyor böyle. Buradaki dişler ayrılmaya başlıyor. Tabi siz bunu fark etmiyorsunuz. Daha sonra bunun üstüne basınç uyguladığınız zaman bu kol civatası görevini yitiriyor ve ne oluyor arkadaşlar? Bakın bu buradan yerinden kopuyor. Buradan çıkıyor. Tabi bu buraya bu hale geldiği zaman ne olacağını söylemeye gerek yok. Ne yatak kalıyor, ne yorgan kalıyor, ne motor kalıyor. Size ek olarak o civatanın oradan kopmasıyla hangi duruma ulaşabilecek onu göstereceğim. Gel abi. Bakın önümde görmüşsünüz blok BMW N47 2000 dizel motor bloğudur. Bu motor bloğunda çok büyük bir hasar meydana geldi. Peki bu hasar niye oldu? Motorumuz yatak sardığı için arkadaşlar. Bakın. Biyal kolumuz nereye geldi arkadaşlar? Bu malzemenin size orijinalini göstereceğim. Orijinali böyledir. Hasar almamış malzemenin. Yani aradaki farkı çok iyi görüyorsunuz. Bu malzemenin dayanabilecek gücün üstüne çıkmaya çalışırsanız malzeme dayanamayıp size büyük bir hasara yol açar. Peki bu niye oldu? Arabamız yatak sardı. Yatak sardığı için bakın şu olay meydana geldi. Burada bir boşluk oldu. Bunlar atıyorum sıkıldı. Yatak sardığı için yatak inceldi. Sonra bu malzeme crank dönerken böyle vurmaya başladı. Böyle vura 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 civatayı kopardı arkadaşlar. Civatayı kopardığı için de bir yere girmek zorunda yani. Çünkü bu buradan şöyle düşünün. Crank'a birleşik olduğu için bu. Crank da bunu bu tutuyor.
Evet, bu malzeme cıvataları kopardı. Buradan çıktı. Daha sonra boş çalışacak. Tabii burası pistona bağlı. Böyle çalışırken hızını aldı ve buraya girdi. Bunun başka türlü açıklaması yok. İşte bunun önüne geçmek için yazılım atmamalıyız. Şimdi masamıza geri dönelim. Size aradaki farkları gösterdim. Peki pistonda ne gibi farklar var? Onu da gösterelim. Bu fabrikasyon çıkışı bir piston. Bunun içine bakın. Şuradaki içerideki arkadaşlar döküm izlerini görüyorsunuz. Peki forged malzeme nasıl? Bu da arkadaşlar forged bir malzemedir. Hem malzemenin rengi farklı. Pistonun büyüklüğüne bakmayın arkadaşlar. Sadece ben size malzeme farkını göstermek istiyorum. Malzemenin renginden ne anlaşılıyor? Ne kadar fark olduğunu. Bunun arkadaşlar yağ kurumları önemli değil onlar. Bu standart bir piston. Bu elimde 2.5 STS Subaru pistonu var. İçindeki malzemeye bakın arkadaşlar, döküm izi yok ve malzemenin pürüzü yok. Yani bu demek oluyor ki malzeme pres baskı, yani dövmeden üretilmiş forged pistondur. Bu yüksek basınçlara dayanıklılık gösterir. Hem de öyle kolay kolay kırılacak malzeme değildir. Çünkü bu iş için üretilmiş bir malzemedir. Kolumuzu hallettik, kol cıvatalarımızı hallettik, kol yatağımızı hallettik. Peki bu işler yapılırken bu malzeme alınıyor fakat unutulan bir şey var. Bu unutulan nedir arkadaşlar? Bakın bu görmüş olduğumuz ana yatak kepi. Motorumuzun grangını bloğa bağlayan malzeme budur. Yani grangımızı motor bloğunu tutan malzeme budur. Şimdi bu malzeme sağlamdır fakat gene bakın araya arkadaşlar saplamalar giriyor. Bu saplamalarda da malzeme yorgunluğu vardır. Motor güçlendirirken bu saplamalar mutlaka ve mutlaka değiştirilmelidir. Motor güçlendirmede kep değişmeyebilir. İstediğiniz güce göre atıyorum bu keplerin dayanacak gücü vardır. Ama bu malzemelerdeki malzeme yorgunluğu daha fazladır. Bunlar motor güçlendirirken mutlaka değişmelidir. Peki bu malzeme yerine ne takacağız? Bu malzememiz güçlendirilirken yine farkı göreceksiniz arkadaşlar. Aradaki civata farkı. Bu çelik malzeme daha güçlendirilmiş bir malzemedir. Hem yeni formülize edilmiştir. Bu eski bir yapı olduğu için yüksek beygirlere, yüksek basınçlara dayanamaz arkadaşlar. Bu nasıl kullanılıyor? Şu alt kısım motor bloğuna geliyor. Bu üst kısımda bakın şöyle kepten çıkıyor arkadaşlar. Böyle kepten çıkıyor. Buna bir somun, buradaki somunlardan sıkıyoruz arkadaşlar. Bu kafası olmadığı için somun tutturuyoruz ve daha sağlam bir hale getiriyoruz. Peki ben bu işlerle uğraşmak istemiyorum. Direkt hazır araba alacağım ve güçlü olmasını istiyorum dediğiniz zaman hangi arabaları tercih edin? Audi'de S ve RS serileri, BMW'de M serisi, Mercedes'te AMG serileri, Volkswagen'de Golf R serisi, GLI serileri ve GTI serileri tercih edilir. Bu gibi arabaların modellerini tercih edebilirsiniz. Peki niye bu modelleri tercih edin diyorum? Bu elimde görmüş olduğunuz malzeme arkadaşlar BMW S54 B32 M3 koludur. Bakın malzemenin koldaki kalınlığa bakın. Bir de buradaki forged malzemenin kalınlığına bakın. Hemen hemen birbirine yakınlar. Bakın şuradaki çaptaki arkadaşlar kalınlığa bakın. Gördüğünüz gibi orijinal malzemede kalınlık hemen hemen forged kola daha çok yaklaşılmış arkadaşlar. Piston kolumuzu şimdi yakından inceleyelim arkadaşlar. İlk önce cıvatalarına bakalım. Cıvataları nasıl?
Bakın arkadaşlar, civatanın kalınlığına bak. Şimdi bir forged kol civatası alacağım. Bakın arkadaşlar, kalınlıklar hemen hemen, hatta orijinal kolun civatası daha kalın diyebiliriz. Bu M serisi BMW'nin en güçlü arabalarını çıkardığı seridir arkadaşlar. Tabii bu seriler diğer arabalara nazaran daha pahalıdır. Pahalı olmasının sebepleri arkadaşlar malzeme kalitesi olduğu için. Malzeme çok kaliteli olduğu için diğer serilere göre daha pahalı hale geliyor. Umarım kafanızda ufak bir altyapı oluşturmuşumdur. Bu işin nasıl yapıldığını ve nasıl yapılacağını bu videoda anlatmaya çalıştık. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayalım. İyi günler.